Budur vasıl eden hep etkiyayı. Bu ilimler insanları ne yaptı? Allah'a kavuşturdu. İlim öğreneceksin ki Mevla'nın rızasına yaklaşasın. Gönül ilmi gerek, Hakk'a gidelim. İşte bunun için de cemaat-i Müslim'in gönül ilmi gerek. Sevmek gerek. İlim meclislerini seveceğiz. Zikir meclislerini seveceğiz. Kur'an okumayı seveceğiz. Kur'an'a aşık olacağız. Namaza aşık olacağız. Zikre aşık olacağız. Efendimizin sünnetine aşık olacağız. Resulullah Efendimiz'e bolca salavat getireceğiz. Biz de Allah selamet versin. E, gönülden sevmeyince camiye de gitmeyiz. İlim meclislerine de gidemeyiz. Sohbet meclislerine de gidemeyiz. Zikir meclislerine de her yer bomboş. Ama bir tane affedersin dinsiz donsuz bir sanatçı geliyor. Bütün memleket akın ediyor. Bütün şehir akın ediyor. üç milyon beş milyon kişi toplanıyor. Etraftaki şehirlerden geliyor ya. Komşu şehirlerden, komşu illerden o konsere katılmaya geliyorlar. Ya mahallende, her mahallede bir ilim meclisi var. Her mahallede bir cami var. Burada Kur'an dersleri veriliyor. İştirak edelim. Allah selamet versin. Koca bir mahalle, bize gündüz gelen talebenin sayısı belli. Halbuki dol- dolması lazım. Bize bu mekanların yetmemesi lazım. Hoca da eksikliğimizin olması lazım. Hoca fazlalığı var. Niye? Çünkü talep yok. Allah bizleri uyandırsın. İşte bu gönül ilmi, bu gönülden sevmeyi Mevlam bizlere nasip eylesin.
Amin.
Okunmaz bu ilim asla kitapta. İşte bu gönül ilmi, sevgi, Allah'ı, peygamberi, Kur'an'ı, bunların hiçbirisi kitapta öğretilmez. İstediğin kitabı oku, yüz dört kitabı oku, hatmet, bütün ulemanın kitaplarını hepsini oku. Gönül ilmini asla ne yapamazsın? Sana öğretemez. Bunlar yazılmaz. Ancak teşvik babından bir şeyler anlatabilir. Ama seni kimse ne yapamaz? Zorla sevdiremez. İşte bunlar kitapta yazılmayan şeylerdir. Nedir? Allah'ı, peygamberini ve onun bize indirmiş olduğu mukaddesatı sevmek. Allah'ım sevdir bize ya Rabbi.
Amin.
Egerçi hep beyan oldu kitapta. Halbuki bütün şeriat ne yaptı? Kitapta beyan oldu. Her şeyin bir ilmin kitabı var, değil mi? Ne yaparsak yapalım her şeyin bir kitabı var. Kitaptan öğreniyoruz. Kur'an'ı da kitaptan öğreniyoruz. Hadisleri de, ama bu sevgi, bu gönülle olan şeyleri asla ne yapamıyoruz? Kitaptan öğrenemiyoruz. Verildi yet biyet sadrı hitapta, elden ele, kalpten kalbe bize bu sevgi, bu muhabbet geldi. Ama bize kadar gelmedi çünkü bize geldi, biz kabul etmiyoruz. Sevmeye yanaşmıyoruz, korkuyoruz. Aman seversem ne bileyim işte tarikata girerim, zikir çekerim, teheccüde kalkarım, namaza başlarım. Adam Allah'ın ayetini dinlemiyor. Niye? Ya diyor cehennemden bahsedecek. E ben cehennemden korkuyorum. Ulan ne güzel işte korkutuyor.